Cumayeri Belediye Başkanımızın dün yapmış olduğu basın açıklamasında haber konusu olan vahşi depolamanın DİKAB'ın yani Katı Atık Birliği'nin transferden gelen çöplerin Hecinler ayrıştırma istasyonuna taşınmadığı yönünde bir tepkisi olmuş. Bu yanlış bir ifade. Hecinler'deki tesisimiz kurulduğu günden beri Gümüşova ve Cumayeri aktarma istasyonumuz, şu arkamda gördüğünüz aktarma istasyonumuz ve tırlarımız o günden beri faal olarak günde 2 ya da 3 sefer çöpün miktarına göre aralıksız çalışmaktadır ve buna hiç ara verilmemiştir. Tabii ki mekanik sistem lastiği patlamıştır, arızası olmuştur, 3 saat, 5 saat, yarım günlük bir gecikme olmuştur ki ufak zaman diliminde onların tolere etmesi gerekiyor. Bu vahşi depolama olayından bizim DİKAB olarak hiçbir ilgimiz, alakamız yoktur. Biz üstümüze düşen transfer görevini tesisimizin kurulduğu günden beri sürekli olarak ara vermeden yapmaktayız. Hiçbir aksama, hiçbir aksilik de olmamıştır. Bunu talihsiz bir açıklama olarak algılıyorum ve üzerimize almıyoruz bu. Göründüğü gibi tesis aktif olarak çalışmaya devam etmektedir.
Cumayeri Belediye Başkanımızın yapmış olduğu açıklamalarda Beltaş Anonim Şirketi'nin Envio Enerji Şirketi'nin satın almasıyla ilgili beyanatında çöplerin transferiyle ilgili olumsuz etkilediğini ifade etmiş. Fakat bu satın alma süreci ile transfer istasyonundaki çöplerin evsel atıklarının taşınmasının hiçbir alakası yoktur. Cumayeri Belediyesi'nin de üyesi bulunduğu DİKAB görev ve sorumluluklarının kuruluş amacının doğrultusunda kurulduğu günden bu yana çalışmalara devam etmektedir. Hiçbir aksama yoktur. Cumayeri Belediyesi'nin transfer istasyonuna getirmediği çöplerden dolayı vahşi depolamaya geçmesi DİKAB'ın bir sorunu değildir. Kendilerinin tarafından buraya getirilmeyen çöplerle ilgili sorun onların sorunudur. Bize getirildiği müddetçe biz transferleri en iyi şekilde gerçekleştiriyoruz.